Merhaba sevgili seyirciler. Fera Prodüksiyon tarafından hazırlanan Rotamız Türkiye programından yapımcım Feza Ramazanoğlu ve tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Sayın seyirciler, Rotamız Türkiye ekibi geçtiğimiz hafta sizler için Gaziantep'teydi. Gaziantep hepinizin bildiği gibi Türkiye'nin en zengin mutfaklarından birine sahip. Gaziantep'in seçkin işletmeleri birazdan sizlerle birlikte olacak. Sayın seyirciler, biz buradan Gaziantep halkına bizlere gösterdikleri ilgiden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi yolluyoruz. Hazırsanız Rotamız Türkiye Gaziantep turumuzla başlıyor. Durağımız Sakıp Usta. Paça, kebap ve beyranın en başarılı adreslerinden Sakıp Usta, Alleben Mahallesi, Kemal Köker Caddesi, No 55, Şahinbey, Gaziantep adresinde müşterilerini ağırlıyor. İşletmeyi sahibi Sakıp Çadır'dan dinledik. Biliyoruz ki sektörde son derece deneyimli bir isimsiniz. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
42 yıldır bu işin içindeyiz.
Maşallah.
Dayılarımın mesleği. 1972'de başlamış idim. Hala burada devam ediyoruz Sakıp Usta'da.
Nedir beyranın özelliği efendim?
Beyranı lezzetli kılan, biz beyrana incik eti, koyun budu ve koyun küreği kullanırız. Beyran esas itibariyle Gaziantep'e ait değildir, Osmanlı çorbasıdır. Öbür vilayetlerde unutulmuş. Onun için de son yıllarda Gaziantep'e mal olmuş bir çorba çeşididir.
Efendim, nefis beyranınızın yanı sıra lezzetli kebaplarınız, lezzetli çiğ köfteniz, bunları bu kadar lezzetli kılan nedir? Sırrı nedir? Nasıl hazırlıyorsunuz?
Efendim, bu işi seveceksiniz. Yaptığınız yemeklere sevginizi katacaksınız. Bizim bu doğu bölgesinden, Van tarafından gelen koyunlar var. Yaylada beslenmiştir. Batıdaki koyunlara benzemez. Etler natüreldir. Ve biz burada makine kullanmayız. Gördüğünüz gibi etlerimiz hem yumuşak hem leziz hem tazedir. Temizliğe çok dikkat ediyoruz. Kadromuzu hiç değiştirmiyoruz. Kalitemizden ödün vermiyoruz. Bizi bu kadar leziz kılan bu. Sabah 6'dan gece 2'ye kadar Sakıp Usta açık. Biz kaliteli yerlerde yemek yesinler istiyoruz. Gaziantep'e de gelirlerse herkesi misafir etmeye talibiz.